Aa, kocaman. Kanatları da tıpkı yarasanınkine benziyor. A- adı, adı neydi? Neydi adı? Bacaklarını da güzelce eklerim. Ayakları tıpkı bir çiçek yaprağı gibi. Sohbetler ediyor ejderha. Evet arkadaşlar, ejderha hikayemiz de böyleydi. Aa, kocaman. Kanatları da tıpkı yarasanınkine benziyor. A- adı, adı neydi? Neydi adı? Hmm, elinde bir sürü uçurtma ve uçan balon var. Aa, geçen gün bir filmde izlemiştim. Tıpkı ondakine benziyor. Aa, şimdi de, şimdi de bir şey çıkıyor ağzından. Aa, ateş mi o? Bana doğru gelmeye başladı galiba. Aa, aa, gelme, gelme, git, git. Aa, yok, yok, yok. Ben öyle sanmışım. Buldum. Ejderha. Ejderha. O zaman ejderhacığın hikayesini izleyelim mi? Gelsin ejderha hikayesi. Önce elipsimi çizerim. Sonra silindirimi eklerim. Yumurtamı da eklerim. Yumurtamı da eklerim. Sonra çizgileri oluştururum. Sonra çizgileri oluştururum. Sonra çizgileri oluştururum. Sonra çizgileri oluştururum. Kuyruğunu bir yılan gibi ekleyebilirim. Kollarını unutmadan çizerim.
Bacaklarını da güzelce eklerim. Ayakları tıpkı bir çiçek yaprağı gibi. Ayakları tıpkı bir çiçek yaprağı gibi. Gözlerini de elips yaparım. Kaşlarını da eklerim. Boynuzlarını unutmayalım. Dikenlerini de yapalım. Dikenlerini de yapalım. Bir sürü diş gibi. Bir sürü diş gibi. Burun deliğini eklerim. Birkaç diş yaparım. Aa, kanadını unutmayalım. Tıpkı bir yarasa kanadı gibi. Tıpkı bir yarasa kanadı gibi. İşte ejderham, canım ejderham. İşte ejderham, canım ejderham. Etrafını çizgiyle belirginleştirelim. Etrafını çizgiyle belirginleştirelim. Canım ejderham, güzel ejderham, tatlı ejderham. Sen çok tatlısın, çok sevimlisin, çok çok şekersin. Güzel ejderham, güzel ejderham. Ejderhamı şimdi boyayalım. Ejderhamı şimdi boyayalım.
Ben mor renkle boyayacağım. Canım ejderham, güzel ejderham, tatlı ejderham. Ejderhamı boyuyorum, çok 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 eğleniyorum. Ejderhamı boyuyorum, çok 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 eğleniyorum. Canım ejderham, güzel ejderham, tatlı ejderham benim. Sen çok tatlısın. Sen çok şekersin. Sen çok güzelsin. Ejderha gökyüzünde havalanıyor. Ejderha gökyüzünde havalanıyor. Uçan balonları yakalayıp indiriyor. Kaçan uçurtmaları yakalayıp indiriyor. Ejderha gökyüzünden bana bakıyor. Ejderha gökyüzünden bana bakıyor. Uçan balonları yakalayıp indiriyor. Uçan uçurtmaları yakalayıp indiriyor. Ejderham benim. Ejderham benim. Dikenlerini boyuyorum. Dikenlerini boyuyorum. Ejderhamı çok seviyorum. Ejderhamı çok çok seviyorum. Tatlı ejderham, güzel ejderham, tatlı ejderham, güzel ejderham. Sen çok tatlısın, çok sevimlisin, çok çok şekersin. Tatlı ejderham, güzel ejderham, tatlı ejderham, güzel ejderham.
Tatlı ejderham, güzel ejderham. Sen çok şekersin. Kanatlarını boyayalım. Kanatlarını boyayalım. Ejderhamızı tamamlayalım. Ejderhamızı tamamlayalım. Tatlı ejderham, güzel ejderham, tatlı ejderham, güzel ejderham. Sen çok şekersin, çok çok özelsin. Sen çok şekersin, çok çok özelsin. Çocukları çok çok seversin. Çocukları çok çok seversin. Bazen onları sırtına alıp gökyüzüne uçurursun. Bazen onları sırtına alıp gökyüzüne uçurursun. Tatlı ejderham, güzel ejderham, tatlı ejderham, güzel ejderham. Sen çok şekersin, çok çok güzelsin, çok çok özelsin. Tatlı ejderham, güzel ejderham. Sen çocukları çok çok seversin. Sırtına alıp gezdirirsin. Uzak yerlere uçurursun. Sonra da geri getirirsin. Tatlı ejderham, güzel ejderham, tatlı ejderham, güzel ejderham. Sen çok sevimlisin. Sen çok sevimlisin. Ejderha gökyüzünden bana bakıyor. Ejderha gökyüzünden bana bakıyor. Uçan balonları yakalayıp indiriyor. Uçan balonları yakalayıp indiriyor. Ejderham gökyüzünden bana bakıyor. Ejderham gökyüzünden bana bakıyor.
Kaçan uçurtmaları yakalayıp indiriyor. Kaçan balonları yakalayıp indiriyor. Ejderha gökyüzünden bana bakıyor. Ejderha gökyüzünden bana bakıyor. Kaçan uçurtmaları yakalayıp indiriyor. Uçan balonları yakalayıp indiriyor. Ejderha, ejderha, ejderha. Ejderhacım gökyüzünden bana bakıyor. Ejderhacım gökyüzünden bana bakıyor. Kaçan balonları yakalayıp indiriyor. Kaçan uçurtmaları yakalayıp indiriyor. Ejderha. Ejderhacım. Ejderha, teşekkür ederim. Uçan, uçan balonları bize yakalayıp geri indirdiğin için çocuklar sana çok teşekkür ediyor. Ayrıca kaçan uçurtmaları da tutuyorsun. Çok sağ ol. Görüşmek üzere ejderhacığım. Görüşürüz. Görüşürüz. Ejderha gökyüzünden bana bakıyor. Ejderha gökyüzünden bana bakıyor. Uçan balonları yakalayıp indiriyor. Kaçan uçurtmaları yakalayıp indiriyor. Ejderha gökyüzünden bana bakıyor. Ejderha gökyüzünden bana bakıyor. Gökkuşağıyla arkadaş oluyor. Gökkuşağıyla arkadaş oluyor. Kuşlarla güzel sohbetler ediyor. Ejderha. Evet arkadaşlar, ejderha hikayemiz de böyleydi. Benimle birlikte resim çizmeye eşlik etmek isterseniz kanala abone olmayı sakın unutmayın. Yüzünüzden gülümsemek, kalbinizden sanat sevgisi, paletinizden boyalar eksik olmasın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.